Rüyada hamile olduğunu görmek ne anlama gelir? Rüyada kendini hamile görmek, ilk anda fiziksel bir doğum beklentisiyle ilişkilendirilse de, aslında çok daha derin ve soyut bir alanın kapısını aralar. Burada mesele yalnızca bir bedende taşınan bir canlı değildir. Bazen bir fikir, bazen bastırılan bir his, bazen de zaman içinde büyüyen ve henüz adı konmamış bir içsel hal olabilir. Rüya, görünürde sakin olan bir bekleyişin içinde, sessiz ama sürekli bir dönüşümü barındırır. Bu tür rüyalar genellikle bireyin hayatında taşıdığı bir yükü, sorumluluğu ya da gizli bir umudu simgeler. Kimi zaman bu yük bilinçlidir. Kişi hayatında bir kararın ağırlığını taşıdığını bilir. Ama çoğu zaman bu yük sessizce yerleşmiştir. Rüyada hamile olduğunu görmek, bu görünmez yükü ilk kez görselleştirmenin bir yoludur. İçte büyüyen ama dışarıya henüz yansımamış bir süreç başlamış demektir. Evli bir kadının rüyasında kendini hamile görmesi ise çoğu zaman çevresel bağlamlarla iç içe geçen bir süreci işaret eder. Burada mesele yalnızca anne olma arzusu değildir. Bazen aile içinde fark edilmeden üstlenilmiş bir görev, bazen de eşle kurulan ortak yaşamda dengelerin yeniden şekillenme ihtiyacıdır. Rüya, kadının zihninde bir süredir taşıdığı ama dışa vuramadığı bir oluşu yumuşak biçimde görünür kılabilir. Rüyada bekar birinin hamile olduğunu görmesi ilk başta nedensiz bir rahatsızlık duygusu yaratabilir. Görülen şey fiziksel bir olasılık değildir ama yine de rüyada gerçektir. İşte bu çelişki zihnin bastırılmış bir bölgesine ışık tutar. Bu sahne, kişinin toplumla arasında kurduğu görünmez sözleşmeye aykırı bir imgeyle karşılaşmasıdır. Ve bu karşılaşma rüya boyunca konuşulmasa bile hissedilir. Bazı rüyalarda kişi bu hali gizlemeye çalışır. Bazen hiç kimse fark etmesin diye çabalar, bazen de kendisi bile görmek istemez. Bu kaçınma sadece dışarıya değil, kendine karşı da bir mesafedir. Çünkü rüyada görülen hamilelik bazen bir fikir, bazen dile getirilememiş bir yön, bazen de sadece içte ağırlaşan bir duygudur. Ve bütün bunların farkına varmak yalnızca bilinçle değil, uyanışla mümkündür. Rüyada büyüyen bir karın görmek, içinizde saklı duran bir şeyin artık kendini gizleyemediğini fark ettirebilir. Bedensel değişim burada sadece fiziksel değil, duygusal bir kabarmanın ifadesidir. Ne kadar derinde tutulmuş olursa olsun, bazı şeyler zamanla dışarı vurmaya başlar.
Böyle bir rüya genellikle sessiz ilerler. Ne patlayan bir kriz vardır ne de açık bir mesaj. Ama görünürdeki bu sakinlik içeride kıpırdanan bir gerilimi bastıramaz. Kişi bazen nedenini bilmeden huzursuz uyanır. Çünkü farkında olmadan taşıdığı bir yük artık kendini görünür kılmaya başlamıştır. Bir başkasının hamile olduğunu rüyada görmek, çoğu zaman kişinin kendi duygularından çok ilişkisel alanına ait bir şeyi gündeme getirir. Bu sahnede merkezde başkası vardır ama izleyen kişi gördüğünü yalnızca dışarıdan değil, içinden de deneyimler. Görülen kişiyle kurulan bağ rüyanın tonunu belirler. Yakın bir arkadaşsa onunla ilgili bastırılmış bir beklenti ya da çözülmemiş bir duygu olabilir. Yabancı biri görülüyorsa bu bazen kişinin kendisinden uzak tutmaya çalıştığı bir düşüncenin simgesi haline gelir. Bazen rüyada her şey yolunda gibi görünür. Aylardır süren hamilelik sona yaklaşmıştır. Bir doğum hissi vardır ama o an bir türlü gelmez. Kişi hazır olduğunu düşünür, yine de içten içe bir şeyin hala izin vermediğini sezer. Bu rüyalar hayatın durduğu ama içten içe devam ettiği dönemlere benzer. Dış dünya ilerler ama kişi kendi kararını veremez. Neyi beklediğini bilmez, sadece beklediğini bilir. Bu içten gelen değil, dıştan dayatılmış bir bekleyiş gibidir. Rüya boyunca kontrol elden kayar. Kişi sabırla değil, çaresizlikle kalır. Her şey bir adım ötededir ama o adım bir türlü atılamaz. Ne geri dönülür, ne ileri gidilir. Sanki zaman kıvrılmış ve içinde sıkışıp kalınmıştır. Doğumun gerçekleşmemesi, eksik kalma hissinden çok teslim olunamayan bir akışa direniştir. Rüya bunu kelimelere dökmez. Sadece kişinin içinden geçen bir cümleyi tekrarlatır. Olmuyor. Ama neden bilmiyorum.